Vermedikten sonra nerede gösteriyor? Dede. Hikmet Bey'e dedi, dedi ki şey. Gel, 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 gel. Geleceğin master'ı da sizsiniz.
Valinin esas programına kimdir? Çek, çek.
Erzurum'u yürüyüş yapacaklar mı?
Yürüyüş yapacaklar, ödülleri var Sayın Valim.
Verelim.
Fırat, verir misin arkadaşlar?
Gel. Abicim. Burada, burada. Al.
Ödül Şosta abimiz.
Şöyle çocuğumuza. Bir tane daha istesin.
Sayın Valim, çekiyoruz efendim. Tamam. Tamam hocam. Çekiyorum efendim.
Sayın Valim. Sayın Valim. İki, üç. Yavaş. Yavaş.
Dur yavaş.
Alparslan, ikişer olun, ikişer olun. Erdal abi. Alparslan.
Koş, koş, koş.
Adamlar çayları, ham yar, paşam yar, içinde bir yar yar, paşam yar, içinde bir yar gezer.
Geldiler lan.
Bence gelin orada.
Evet kıymetli katılımcılar, üç Aralık Dünya Engelliler Günü koşumuz start aldı ve
Fatma gel. Bekle Fatma. Bekle. Bekle.
Masaya doğru git, masaya doğru git, numaranı yaz.
Şey, Zerda, Zerda.
Numara alalım.
Başta yazacağım.
Emin Kocaaliler.
Evet, çok mutluyuz. Bugün anlamlı bir gündü biliyorsunuz. Ee, üç Aralık Dünya Engelliler Günü'ydü. Bugün de bir farkındalık oluşturmak münasebetiyle hazırlanan bu maratona biz Palandöken Masterlar Grubu olarak katıldık. Bizim yaş grubumuz ellinin üzeri, yetmiş yetmiş beş yaş civarı arkadaşlarımız da var. Ee, burada önemli olan Dünyaya engelli gelmiş veya daha sonradan engelli olmuş kardeşlerimizin sıkıntılarına, dertlerine ortak olmak, onların seslerini duyurmak, yan, yanlarında olduğumuzun mesajını vermekti. Erzurum şartları zor. Gördüğünüz gibi hava bayağı soğuk ama yürekler sıcak. Biz onlar için koştuk. İnşallah maksadımıza ulaştık. Mutluyuz. Tüm dünyadaki engelli kardeşlerimize de sağlıklı, mutlu, esenlik içerisinde yarınlar diliyoruz.
Değerli katılımcılarımız yarışlarını tamamladılar.
Yılların hatıralarımızdan silemeyeceği isim, arkadaşlık, dostluk ve birliklerimize teşkil eden bu engeller koşusuna katıldığım için kendimi çok mutlu hissediyorum.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü münasebetiyle farkındalık oluşturmak amacıyla Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüzce yol koşusu düzenlenmiş olup siz değerli gönüllü katılımcılara teşekkür ediyor ve etkinliğimize hoş geldiniz diyorum.
Tüm gönüllü katılımcı arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bu soğukta engeller için koştuk.
Değerli valimiz, kıymetli müdürlerimiz, saygıdeğer protokolümüz, paylaşım ve uzmanlar rehabilitasyon merkezleri katılımcıları.
Bakın işte şortumuz aşağı. Ama Erzurumlu oluşumuz bizi hiçbir zaman bu tip e, aktif sonuçlarda hiç etkilemez.
Evet, Sayın Valimiz madalyalarını takdim ederken Gençlik ve Spor İl Müdürümüzle beraber Sayın Birdal Öztürk Beyefendi. Evet, bu arada söylemiştim, yine söylüyorum. Evet, madalya töreninin ardından Sayın Valimiz Sayın